Evet, burası ERDEMLİ'de Alata Mahallesi 3001 sokakta bulunan Suriyelinin kalmış olduğu bir yer. Ve burası gerçekten çok kötü gözüküyor. Zabıtaya gelen ihbar üzerine burada kaçak deterjan üretildiği ihbarı aldı zabıtalar ve bu zabıtalar da geldikten sonra Erdemli Belediye'mizin ve burada şu anda oraya inceliyorlar. Yaklaşık 1 tonun üzerinde deterjan olduğu tahmin ediliyor. Paketler var burada. Evet, görüyorsunuz. Çok kötü. Yani burada deterjan üretiliyor. İşte deterjanlar üretildiği kazanlar burası. Evet. Çok kötü. Hijyensiz bir ortam. Her yer çöp. Evet, burası da işte o pet şişelerin bulunduğu yerler. Sokaklardan topladıkları pet şişelere deterjanları dolduruyorlar ve götürüyorlar, satıyorlar. Evet, burası da aynı şekilde bir oda. Çok kötü bir yer. Evet, maddeler burada. Evet. Çok kötü. Çok kötü.